Merhaba arkadaşlar.
Herkese selam.
Aa, şimdi Allah baba hangisini seçeyim? Şeytan mı melek mi?
Meleği seç.
Yok ya, şeytan daha iyi.
Aa, kendi seçtin, bana niye soruyorsun o zaman, seç. Hangisini?
Özgür irade. Şeytanlar.
Ne çıkacak?
Ne çıkacak? Aa, çok hayır, bundan zor çıkıyor.
Hiçbir şey. Çöp. Çöp çıkacak bence. Evet. Çöpe devam. Çöp.
Uzun uzun, çok uzun oldu. Bundan bir şey çıkabilir.
Tamam. Evet, çöp çıkacak.
Nereden biliyor? Bak, kostüm çıktı.
Ha. Karakter çıkmadı, kostüm çıktı.
Hop. Basıyorum, basma, basıyorum, basma, basıyorum, basma.
Basılı tut diyor oğlum. Hı. Hı.
Bir şey. Tek zebani boğa çıktı.
Hani bir şey çıkmıyor.
Dur, yeni özellik açıldı.
Neymiş o? Öyle aç gözlülük.
Düşman yok ettiğinde seç. Keşke meleğe seçseydim.
Sana dedik babacığım.
Şu çıkar.
Şeytandan ne hayır gelir.
Ama havalı.
Ha? Lan yerim havalısını ya Allah'ım.
O iki tane kostüm var hatta bak. Ama para tuzağı. Para tuzağı bak. Hatta birkaç kişi yaptı bak. 60'a 60'a 100.
Oğlum oyunların hepsi öyle ki.
Bu baksana.
Hı hı.
Hiçbir şey çıkmıyor. Çok az şey çıkıyor. Ondan sonra hiper şarj kostümü.
Oyunların hepsi öyle, hepsi. Tamam oğlum, oyunların hepsi öyle.
Hiper şarj kostümü biliyor musun? Hiper şarj açıyor.
Hı.
Tek o zaman etkin oluyor. Ondan sonra geri normal haline geliyor.
<laughs>
Bir de şu da iyi bak baba.
Hadi bakalım. Biraz bu tarafa gel, kamera seni çeksin, beni değil ha.
Bu sence bu mu?
Heh.
Kara Melek Edgar mı? Yoksa Şeytan Mortis?
Önce melek.
Bence Şeytan Mortis çok havalı.
Boynuzları var. <laughs>
Zebani.
Sesini açsana oğlum oyunun. Oyun oynamıyoruz mu?
Ha, doğru. Dur seçeyim.
Evet, videoya geçelim hadi.
Adam işte.
O mu?
Hı hı.
He, yenisi. De o karakter nasıl?
Ya.
Hadi bakalım. Oyunun sesini aç. Başlayalım. Müziği aç.
Ah, kapatıyorum.
Hayır.
Ay.
Tamam. Tıkla oyna. Heh. Hadi bakalım. Oynayalım.
Bunu kazanırsan bir şeytan.
Yusuf, oyun yapımı nasıl gidiyor?
Ne?
Yusuf birazcık oyun yapını ağırdan alıyor.
I am guided by the spirits.
Ben de sıkıştırmıyorum. Canı ne zaman ister. Çünkü en verimli şey öyle çıkar ortaya.
There is much to learn.
Öldüm.
Niye öldün lan?
Hangisi şeytan yapacağız? Eksi aldım, bir şey olmaz.
Ben oynayayım.
Tamam.
<laughs> Ben anlatamıyorum. İyi hadi ben oynayayım. Gel bakalım.
İnşallah eksi 12 almazsın.
Allah Allah. Bu kadar.
We must fight for peace.
Eksi 12 en kötü şey. Pus pus pus. Al o kutuları. Orada biri olabilir. Bak dedim.
Aa!
One future.
Bak orada biri var çünkü.
Sen öğrenmişsin.
Kedi. Orada bir doğuyor çünkü. Hatta arkasına ışık çıkıyor.
Öyle mi? Niye söylemiyorsun oğlum bana?
Söyledim ya sen.
<laughs> Ben oraya geçtikten sonra söyle. Aa, ben burada bir sakız buldum. Senin miydi bu? <laughs> O senin gibi çok tatlı sakızım. Haydi bakalım baba. <laughs> Şimdi bile benden daha iyi oynadın. Kesin daha ölmedin yani. Ben 3 saniye mi ne sürdüm değil mi?
Sen doğru şeyin.
Aa, araya
There is no end, only new beginnings.
Eksi 2 düzeltirim.
arada kaldım. Ha Pike.
I am guided
Oğlum
Yine aynı.
by the spirit.
başka bir kahraman seç ya. Bu iyi değil. Senin Bambam vardı ya. Bambam'ı alsana.
Bomba.
Bambam çok güçlüydü ya.
Şunu.
He.
Ama ben de şuna çok iyi bir aksesuar aldım. Bak fulledim. Da kostümüne bile bak.
İyi mi peki şeyi?
Evet. Hatta baba bak. Bunu alırsan şu bütün kostümleri almış sayılıyorsun. Çünkü bu efsanevi kostüm.
Anladım.
Bu.
Tamam.
Roboman.
Bu güçlüyse bununla oyna. Dynamite.
Nedense 30 rank yapmamışım onu.
Hmm.
O güzel.
Sen öyle diyorsan öyledir yakışıklı. Bayağıdır da video atmıyorduk ha. Beraber.
Gitmedi. Bir anda bunu seçmişim.
Benim işlerden dolayı atmıyorduk Yusuf'la. Ara ara böyle girelim de atalım.
Baba ne aksesuar aldım? Zıplatıyor beni.
Gitme gitme, önden gitme oğlum.
Ben şöyle
Lan gitme önden lan. Bak o girdi kaçtı hemen.
hayır, onu almasınlar.
At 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 at. At oğlum, at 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 at. Sürekli at da denk gelir. Bekleme.
Hayır. Hayır. Bizim kaleye yok edecekler. Tutarım.
Sarı.
At at at. Daha sürekli dinamit at. At oğlum at.
Oldu hepsini. Çok iyi.
At sürekli at da denk gelir onlara. At sürekli at ha. Gelemezler ha. Bedava değil mi atmak? At sürekli at.
Bedava. PUBG diyelim ya.
Dinamit bedavaysa sürekli at baba. Doldur orayı, doldur doldur doldur. Hı? Bak yaklaşamıyorlar.
Oo, biz bayağı çaldık.
Ha, yapıştır şimdi.
Gidiyorlar, gidiyorlar.
Öldür. At lan sürekli at. Sürekli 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 dinamit at, dinamit at.
Alıyorum şimdi.
Hı? At dinamit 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 dinamit. Ha? Yaklaşamasınlar sana. Hı? Bak işe yarıyor. Dinamit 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 dinamit. Bak. Hı? Sen hiç atmıyorsun Yusuf dinamiti.
Oğlum atıyor.
Sürekli at. Ulti multi at. Dinamit at. Ulti at. At hadi at.
Ya denk gelmesi lazım.
Denk geldi işte, öldürdüm birini.
Lan Mortis.
Mortis Mortis yardım et. Hadi hadi hadi. Gidin kaleye zarar verin. Ulti at ulti.
Hayır. Yenileceğiz.
Büyük ihtimalle. Zevkli maçtı ama.
Biz yenilmeyeceğiz. Yenilmeyeceğiz.
Kazandınız mı?
Evet bak.
Hani? Oo, çak çak çak.
Ama kupa verdi.
Al.
Kupa verdi.
O da bir şey. O kadar emek boşa gitmedi. Güzel.
Neyse.
Durdur videomuzu. Sonra devam edelim.